Merhaba dostlar, Krasnodar'dan herkese sevgiler, saygılar. Hep bahsettiğim videomuza bugün başlıyoruz. Söylemiştim Krasnodar'da bir daire aldık ve içini yapacağız diye. Şimdi size biraz içi yapılmadan önce, işe başlamadan önceki halini bir göstereyim. Sonra aşama aşama içi yapıldıkça bir kısmını kendimiz yapacağız, bir kısmını ustalar yapacak, bizim yapamayacağımız işleri. Yapıldıkça gelişmeleri adım adım paylaşacağım sizinle. Herhalde en zevkli kısmı da bizim yaptığımız kısımlar olacak. Çünkü bu işle ilgili hiçbir deneyimimiz yok. Ama kendimize güveniyoruz ve yapacağımızı da düşünüyoruz. Öyle bir video olacak. Şöyle, burası çocuk odası olacak. Daire çok büyük değil zaten, Rusya'da çok büyük daireler pek satılmaz. Şöyle bir göstereyim. Bir giriş olsun çocuk odamız. Hemen buradan çıkınca sağda banyomuz olacak. Banyo ve tuvalet. Burası da gördüğünüz gibi tamamen şu anda kaba inşaat. Böyle. Şu anki halini görün ki yapıldıktan sonra nasıl bir dönüşüm olduğunu hep birlikte şahit olalım. Burası da hemen giriş. Burası giriş kapısı. Giriş. Burayı ebeveyn odası yapacağız. Buradan balkona da çıkış var. Hemen bu tarafa doğru gidince salon ve mutfak kısmına giriyoruz. Burası salon. İşte burada bir tane koltuk. İşte TV ünitesi bu karşıda olacak. Buradan da balkona çıkış var. Böyle hemen karşı tarafta da yarım L şeklinde yerdeki beyaz çizgiden göreceksiniz. Bir mutfak olacak. İnşallah her şey güzel olacak. Her şey çok pahalı bu aralar. Bütün malzemeler pahalı, işçilikler çok pahalı ama mecbur bu işi yapacağız. Buradan böyle balkona çıkıyoruz. Burası klima odası olacak. Hemen burası. Böyle geniş bir balkon. Evin metrekaresine göre balkon geniş. Bu şekilde bir giriş yapalım. Hemen dışarısı da çocuk oyun alanları, park alanları var. İşte böyle.
Evet, çok iş var. Çalışacağız, yapacağız. Hep beraber uğraşacağız burayla. Güzel bir dönüşüm sağlayacağız inşallah. Elektrikçilerimiz geldi. Onlar bugün başlayacaklar. Evet dostlar. Umarım güzel bir video olacak. Adım adım her şeyi birlikte göreceğiz. Ben sizinle bölüm bölüm paylaşacağım. İsteklere, tekliflere açığız. Görüşlere açığız, fikirlere açığız. İşin yapımı, mesela biz duvar kağıtlarını falan yapacağız. İşte yerdeki parkeleri biz kendimiz yapacağız. Bu gibi durumlarda çok desteğinize ihtiyacımız olacak. Bu arada tavanı da kendimiz yapmayı düşünüyoruz. Burada Rusya'da artık yeni bir sistem var. Şey yapmıyorlar, alçıyla kapatmıyorlar burayı. Gergi tavan var. Gergi tavan yapacağız burayı. O da çok ilginç olacak çünkü ben Türkiye'de hiç görmedim. Hatta internette araştırdım. Öyle bir şeye de rastlamadım. Böyle bir sistem yapacağız. Elektrik işlerimiz başladı. Ekip çalışmaya başladı. Bu şekilde hatları yeniden çekiyorlar. Göstereyim biraz. Ustalarımız çalışıyor burada. Bu şekilde kesip duvarları kanal açıyoruz. Buradan böyle duvarı kırıp sigorta panelinden kabloyu bu tarafa geçirdiler. Devam ediyor işler.
Oda oda yapıyorlar. Önce salondan başlamışlar. Koridor ve salon. Ondan sonra diğer odalara geçecekler. Ben bu kadar çok kablo çekileceğini tahmin etmemiştim. Çok derinlemesine bir iş yapılıyor şu anda. Yatak odası. Dubeller çakılıyor bu şekilde. Biz yapsaydık bunları tek tek matkapla delmek zorunda kalacaktık. Herkese günaydın. Evet, bir sonraki günün başlangıcındayız. Dün elektrikçiler girmişti daireye. Bugün yüksek ihtimalle bitirecekler. Yani bu işler çok kolay değil, zor işler. Çalışıyoruz. Şöyle bir durumu değerlendirmek gerekirse bir bakalım neler yapıldı dün. Şöyle göstermeye başlayayım. Burası balkon. Balkonda hiç elektrik hattı yoktu. Hemen şuradan bir elektrik çıkışı yapıldı. Daha doğrusu girişi yapıldı. Yine bu tarafa buradan da bir giriş yapıldı. Buraya buat konuldu. Çok iş var gerçekten. Ve bu inşaat işleri de hiç kolay değil. Böyle kestiler.
Sistematik çalışıyorlar. Yani gerçekten işlerini güzel yapıyorlar bakın. Bu şekilde buraya bir yer yaptık. Burada koltuk olacak. Hemen tavanda spotların olduğu yere çekildi aydınlatma. Burası televizyonun olacağı yer. İşte anahtar yerleri, burası mutfağın olacağı yer zaten. <clears throat> Bu arada çok soğuk olmaya başladı Krasnodar'da. Böyle boğatlar koyup her aydınlatma için ayrı bir hat çekiliyor ana panoya. Elektrikçilerin işi bittikten sonra bu kırılan, kesilen yerler tekrar sıvanacak, kapatılacak. Şöyle kabloyu buradan geçirmişler. Böyle şurada hemen pano olacak, ana pano burada olacak. Ondan sonra ebeveyn odasına girmişler. Buranın da hattını çekmişler. Şu şekilde biraz fazla dağıtmışlar burayı. Böyle. Bugün yüksek ihtimalle bitirecekler elektrik işini. Çünkü bu oda da bitmiş neredeyse. Banyo ve çocuk odası kalmış. Hatta banyoya bile girilmiş. Hat çekilmiş. Sadece delikler delinecek. Hatta şuraya bir tane delik de delinmiş. Ondan sonra bu odaya henüz hiç girilmedi. Burada da çok iş yok zaten. Yani yüksek ihtimalle bugün elektrik tesisatı çekme işimiz bitecek. Yani ondan sonraki işler daha zor tabii. Banyo yapılacak. Ondan sonra komple duvarlar yeniden sıvanacak. Güzel düz bir şekilde yapılacak. Kağıt yapıştırmaya hazır hale getirilecek. Tavanları gergi tavan yapacağız. Çok farklı bir sistem. Yaparken göreceksiniz zaten. Yer, zemin, parke işleri var. Ondan sonra mutfak gelecek buraya. Mutfak seçimini de yapmak, bitirmek üzereyiz. Böyle dostlar. Çalışmaları devam ediyor. Gelişmeleri an ve an sizlerle paylaşacağım.
Biraz acemi bir şekilde sıvayı nasıl yapıyorum? Sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Evet. Yani biraz araştırdım nasıl yapıyorlar bu işi diye. Yaptığım araştırmaya göre de uygulamaya çalışıyorum. Böyle yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama tekrar söylüyorum. Her işin bir ustası var. Yani bu işler gerçekten göründüğü gibi kolay işler değil. Bu da biraz koyu mu olmuş ne? Koyu olmayınca da bu sefer akıyor. Aşağıya doğru damlıyor, akıyor. Mecbur bir kıvam tutturmak gerekiyor bu işte. Ve sıvanın tam deliklerin içine girmesi gerekiyor. Mikrofon takmadım ama sesim ne kadar geliyor şu an sizlere bilmiyorum. Mikrofonumu unutmuşum. Böyle kendi çapımda bu işi yapmaya çalışıyorum. Çünkü abi her işte de ustayı çağırsan ufacık işe bile adamlar 50.000 tengeden başlıyor fiyat vermeye. O yüzden duvar kağıtları, ondan sonra <coughs> zemin parkesi, böyle ufak tefek işleri kendim yapmaya çalışacağım. Biraz YouTube'dan izliyorum. Biraz da iş kendini anlatıyor açıkçası, yani şöyle yap böyle yap diye gösteriyor zaten.
Yani hayatımda ilk defa elime böyle malzemeler alıyorum, öyle söyleyeyim. İlk defa bu işi yapıyorum. İlk defa elimde böyle malzemeler var. İlk defa harç yoğuruyorum. Yine de fena değiliz. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Nasıl oldu sizce? Oldu mu? Umarım olmuştur. Zaten bunlar kuruduktan sonra duvara komple bir zımpara yapacağım. Dümdüz hale getireceğim böyle. Zımpara makinesi alacağım bir tane. Onunla yapacağım. Evet, böyle devam. Balkonu, çocuk odasını ve ebeveyn yatak odasını bitirdim. Şöyle oldu. Zaten bunun üstüne bir kat daha şey olacak, ince bir detay daha geçilecek. Böyle oldu. Bazıları şöyle içeriye doğru biraz çökmüş gibi. Genel olarak fena olmadı. Şöyle işte prizlerin yanlarını biraz doldurmaya çalıştım. Bu şekilde. İptal olan anahtarların yerlerini kapattım. Böyle bir şey oldu. Bir oda kaldı. Burayı da bitirdim. Şöyle. Ondan sonra bu oda kaldı. Bu oda ise en zor olanı zaten. Böyle büyük delikler delinmiş. Onları düzeltmek çok kolay olmayacak.
Şunları kapatmak çok zor oluyor. Herhalde buraya bir şey aslında önce bir ne bileyim taş gibi ya da çakıl gibi bir şeyler doldurup öyle yapmak lazım ama şu an elimde olmadığı için. Evet, böyle devam ediyoruz. İnşallah bittiğinde güzel olacak. Evet, yarın tekrar görüşürüz. Benim için ilk deneyimdi ve yorucu oldu. Yoruldum açıkçası. Yaptığım işin düzgün olmasını da severim, düzgün olmasını isterim her zaman. Onun için de yaptığım işi birkaç kere yaptım aslında. Bakalım. Hayırlısı, devam ediyoruz. Bir sonraki gün görüşürüz dostlar. Paka paka. Tekrardan herkese merhaba. Evet, daire içi çalışmalar devam ediyor. Biraz yavaş gidiyor ama maalesef bu işler çok da hızlı olmuyor. Çünkü çoğunu kendimiz yapmaya çalışıyoruz. Şeyleri bitirdik. Kablo kanallarını kapattım sıvayla şöyle. Şimdi duvar astarı öncesi bir zımpara yapıyorum. Çünkü duvarlar çok kötü. Şimdi zımpara nasıl yapılıyor? Şöyle bir aletle yapacağız. Şöyle göstereyim. Bu elektrikli bir zımpara aleti. Bu odadan başladım. Hatta biraz da şu duvara yaptım şöyle bakın. Pürüzleri falan alıyor. Şöyle bir alet. Biraz size çalışırken göstereyim nasıl oluyor bu iş. Aletimiz böyle bir şey. Ucunda zımpara takıyoruz. Bayağı da ağır bu arada, güç gerektiriyor. Açamadım.
Ah! Oh evet. Vallahi böyle kollar fena yoruluyor. Böyle duvarı bu şekilde düzleyeceğiz. Pürüzleri kaldıracağız. Çünkü boya yapmayacağız biz bu duvara. Bu işi yaptıktan sonra bir astar yapacağız. Astardan sonra tekrar zımpara yapacağız. Ondan sonra da kağıt yapacağız. Her odaya kağıt yapacağız. <coughs> Hem maliyet olarak daha uygun hem de işçiliği de daha kolay diyeceğim ama o kadar da kolay değil aslında. Ama boyaya göre işte daha maliyeti düşük olacak diye hesapladık. Evet, her odada böyle uğraşacağız. 1, 2, 3 odamız var. Bir de koridorumuz var. 4 tane alanımız var böyle. Ama makine ağır olduğu için, biz de bu işleri çok yapmadığımız için kollar arada böyle dinlendireceğiz çok zorlamadan. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra bu sporu yapacağız burada, öyle görünüyor. Evet. Şöyle ilerleyeceğiz. Kısaca bilgi vereyim. Boya ile ilgili, zımpara ile ilgili kısa bir özet geçtim. O işler yapıldıktan sonra, bittikten sonra banyoya bir ekip gelecek. Banyoyu yapacaklar. Balkonu da yüksek ihtimalle biz yapacağız galiba. Yani cesaretimizi topluyoruz. Yapabilir miyiz, yapamaz mıyız gibi. Yapabilirsek Kendimiz bu işi yaparız evet diye inandırabilirsek kendimiz yapacağız. Yapamazsak da yine o işe bir usta çağıracağız. Dediğim gibi banyo yapılacak, balkonlar yapılacak. Elektriği çektik biliyorsunuz, kanalları kapattık. Ondan sonra tekrar bir ince alçı geçilecek kağıt öncesi. Tekrar zımpara yapılacak. O iş bittikten sonra kağıtları yapacağız. Kağıtları da yaptıktan sonra zemine geçiyoruz. Parke döşemesi var. Her şey bittikten sonra zemin, duvarlar bitti, banyo bitti. Ondan sonra yukarıya tavana germe tavan yapacağız arkadaşlar. Gergi tavan. Yani ondan sonra da hemen hemen kapılar takılacak işte. Genel kaba inşaatımız bitmiş olacak. Sonrasında işte mobilyalar falan filan. Tabii her şey bütçe, her şey para. Minimumda yapacağız bu işleri. İnşallah işlerimiz yolunda giderse, paramız çok olursa da kalan işleri yavaş yavaş tamamlayacağız. Mobilya ve şeylerden bahsediyorum. Evet, böyle. Bu iş böyle. Ben devam edeyim. Sürekli aynı şeyi izlemenin de bir anlamı yok. Devam edelim, bitirelim. Bitirdikten sonra tekrar bir çekeriz nasıl oldu diye. Şimdilik şöyle bakın. Şöyle bakınca bayağı o önceki pürüzlü hali gitmiş oldu. Mesela bakın şu duvarda yok. Burası komple şeyle pürüzlü, dalgalı. Ben o dalgayı kaldırıyorum şu anda duvardan. Dalgalanmayı kaldırıyorum. Çünkü bunun üzerine herhangi bir şey yapılamıyor. Önce o pisliği, düz şeyi alıp ondan sonra inşallah üzerine devam edeceğiz. Aletimiz böyle. Şuraya tozları çekiyor ama çoğunu bana veriyor, gördüğünüz gibi zeminde görüyorsunuz. Böyle dostlar. Hadi görüşürüz.